Abi seçimden gelen zamlar çok kötü ya. Adam diyor ki ben ekonomistim diyor. Ama dolar çıktı 27 27 buçuğa. Euro ne kadar oldu? 30 lira oldu. Neden böyle oldu abi peki? Ülkenin başındakinden. Neden böyle oluyor? Biz konuşunca haksız oluyoruz, onlar konuşunca haklı oluyor. Yaşlılar geliyor AK Partici. Bu geliyor AK Partici. Sen işte bilmem şekle ülkeyi kurtarabileceğini falan mı zannediyorsun? Bu kadar devlet, bu kadar insan, bu kadar yaşlı, bu kadar genç, bu kadar çocuk. İleride ne yaşayacak abi? Ben şimdi üniversiteyi kazanamadım abi. Ne iş bulacağım kendime şu an? Herkes dediğini yapmıyor yani. Burada diyor işte benim tişörtüm 25 bin lira diyor. Az önce sorduk ne diyor ki 20 lira. Dedim sen dedim yalan söylemeye utanmıyor musun lan dedim işte dedim. Adamın cebinde 10 lira var diyor, ben AK Particiyim diyor. Benim babamın AK Parti tutuyor. Ben bu sene CHP'ye oy verdim diye babam çok fena kızdı bana mesela. Ama benim umurumda değil abi. Ben CHP yani. Ne CHP?
Baban şu an pişmanlık duyuyor mu?
Abi duysun duymasın beni ilgilendirmiyor. Ben de kendimi onda şey yapmıyorum, kıyaslamıyorum. Ama saçma yani abi. Ülke çok kötü abi.
Peki nereye kadar gider böyle?
Abi vallahi biz ne zamana kadar ölürsek bu ekonomide o zamana kadar gider. Baştaki ne zaman giderse biz de o zaman rahatlarız abi. Öyle tahmin ederim.
Erdoğan dedi vatandaş tasarruf yapsın dedi.
Abi tasarrufluk bir şey yok ortada. Çünkü yapacak para yok. Para var ne pul var. Elektriğe zam geliyor, suya zam geliyor. Ona buna doğalgaza zam geliyor. İnsanlar nasıl geçinecek abi? Emekli maaşı ne kadar oldu? 7 7 7,5 oldu. İnsanlar yaşlar buna nasıl geçinecek abi? Asgari ücret ne kadar oldu? 11.400 oldu değil mi? Senin aylık faturan ne kadar gelir? 1000 lira gelir. Su ne kadar gelir? 1000 lira gelir. Doğalgaz ne kadar gelir? 1000 lira gelir. E senin kiran var abi. 15 milyar kiran var. Toplasan ne kadar yapıyor? 18 milyar para yapıyor. 11.400 senin neyine yetecek abi? Kredi çekiyorsun, borçlarını kapatmakla meşgul oluyorsun. Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, her taraftan borç geliyor abi. İnsanlar böyle nasıl geçinecek? Nereye kadar devam edecek böyle? Bu kadar abi.
Nasıl değerlendiriyorsun seçimden sonra gelen zamları?
Valla hani yerel seçime kadar bir tutturmaya çalışacaklar ama evdeki hesap çarşıya uymayacak yani.
Peki Erdoğan dedi ki vatandaş tasarruf etsin dedi.
Valla 1100 odalı sarayı hani bir 15 odaya indirsek, envanterde kaç tane uçak vardı? 16 tane mi? O 16 tane uçağın 2 tanesini ayırıp kenara, diğerlerini satsak, biraz da kamuda tasarrufa gidelim ya. Hani yeter artık, halkın üstünden insinler yani. İnsinler. Yani böyle ülke ben de yönetirim. Hani böyle ekonomi politikalarını ben de şey yaparım. Bu cari açığı kapatmak, işte bir takım şeyleri yoluna koymak için vergileri arttırmayı ben de akıl edebilirim. İşte yap vergiyi, çıkart vergiyi, yap zammı ama üretim var mı? Yok. Hukuk var mı? Adalet var mı? Gerçi hukuk ve adalet zaten özellikle yapılmıyor. Çünkü hani iktidar halka bir şey vermiyor. Halka diyor ki yiyin birbirinizi, ete para vermeyin. Aslında bu yani hukukta bilerek boşluklar yaratılıyor. Ev sahipleriyle kiracılar zaten kanlı bıçaklı. Hani duyduğum kadarıyla bir 3 milyon, 4 milyon dosya varmış şeyde. Hani mahkemede.
Niye bu kadar gergin oldu vatandaş? Herkes neden birbirine düştü, birbiriyle kavga eder oldu? Sinirler neden gerildi?
Şimdi hani bir kere hani sağ politikaların ve kapitalizmin en büyük politikası böl parçala yönettir. İnsanları böldüler, parçaladılar, öyle yönetiyorlar.
Bir de hani bizim gibi Orta Doğu ve Müslüman toplumlarda insanlar daha çok birbirine düşer. Hani üst tabakaya ya da işte baba dedikleri o iktidara şey yapmazlar. Herkes gücü kime yetiyorsa onun üstüne çullanır. Bu kadar zam, bu kadar enflasyon yani batıda olsa yani biliyorsunuz hani 1 euro zam oluyor benzine. Paris birbirine giriyor. Hani niye oralar giriyor da biz girmiyoruz?
Buna Mehmet Şimşek Avrupa'daki en ucuz benzini kullanıyoruz dedi. Euro hesabı yaparak.
<laughs> Yani euro hesabı yapmayacaksınız. Çünkü ben euro kazanmıyorum. Hani ekonomiyi bilmeyenler direkt işte Avrupa'da işte kahve 2 euroymuş diyor. Onu Türk lirasına çeviriyor ya da euroya çeviriyor ama yani oranın yaşadığı gerçekle benim yaşadığım gerçek bir mi? Ben euro kazanmıyorum, dolar kazanmıyorum, sterlin de kazanmıyorum. Hani Türkiye'nin kendi iç dinamiğiyle bunun hesaplanması lazım. Bu gelen yeni ekonomi yönetiminin de vitrin olduğunu düşünüyorum. Gerçi hani Merkez Bankası'nın diğer üyeleri değişti. Hani ekonomistler de böyle biraz şaşkın. İşte çünkü daha çok böyle...
Olumlu karşılandı aslında değişim. Özgür Demirtaş özellikle bayağı olumlu karşıladı yeni atanan isimleri.
Şimdi olumlu karşıladı ama şimdi Hafize Hanım, şimdi Hafize Hanım mı demeliyiz yoksa Gaye Hanım mı? Onu siz anladınız değil mi? <laughs> %58 enflasyon öngörüsü yaptı değil mi? Şimdi sürdürülebilir bir şekilde olması için bu işin sen %58 öngörüyorsun enflasyonu ama senin verdiğin faiz bunun 3-4 puan üstünde olması lazım. Şimdi sen %58 öngörüyorsun. Bu en düşük öngörü bir de bu. Hani 3-4 puan, 5 puan üstünde senin faiz vermen lazım. %60 faiz verebilecek durumda mı şu an? %60 faiz verse Türkiye durur. %60 bile veremiyor. Bakın %17,5'ta kaldık. Hani yavaş yavaş arttıracağız deniyor ama ben hani bunun da sürdürülebilir olduğuna inanmıyorum. Çünkü faizler artarsa ekonominin çarkları duracak. Ne olacak peki?
Hep de piyasa beklentisinin altında arttırılıyor. Hatta şöyle ilk faiz arttırımından sonra yani iki faiz arttırımı arasında Sayın Erdoğan dedi ki kimse öyle yüksek faiz arttırımları beklemesin dedi. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Yine bir müdahale olarak değerlendirebilir miyiz Merkez Bankası'nı?
Yani şimdi en son küçük bir video izledim. İşte Hafize Hanım sunum yaptı ya. İşte hani Allah izin verirse dedi. Şimdi bir kere bir teknokratın ağzından, bir bilim insanının ağzından bir kere bu lafın çıkması çok hani yanlış. Hani olmayınca ne diyecek Hafize Hanım? İşte Allah izin vermedi mi diyecek. Türkiye'nin üretmesi lazım. Türkiye'nin üretmesi lazım. İktidarın değişmesi lazım. Bu sürdürülebilir değil.
Üreten 7 ülkeden birisiydik biz. Şimdi neden üretemiyoruz?
Neden üretemiyoruz? Yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi TOGG yapıldı ya. Yerli otomobil işte herkes övüne övüne etraflarda geziniyor. Hani ben TOGG'un da %100 yerli olduğuna inanmıyorum. Arkadaş bana geçenlerde bir video yolladı. Bu Apple'ın CEO'su bir iPhone'dan 0,50 sent kazanıyormuş herhalde. Çok düşük bir rakam. Her bir iPhone'dan. Bizim iktidarımız her bir iPhone'dan 20 bin lira kazanıyor. Ortada başkasının yaptığı bir üründen bu kadar dehşet bir kazanç varken sen üretim yapar mısın? <laughs> Yapar mısın? Yapmazsın tabii. Yapmazsın. Hani yerli otomobil diye çıktılar. Hani ülkeye bir otomobilin girişi, hani işte bu yabancıların yaptığı, işte Batı'nın yaptığı, atıyorum hani örnek veriyorum. 50 bin euro girişi var diyelim. Sen 150 bin lira bir de vergi koyuyorsun. Hani bir otomobilin Ya evet, hani bir otomobilin yanında sen bir otomobilde devlete veriyorsun.
Şimdi çift vergi oldu.
Niye üretsin? Havadan başkasının yaptığı bir maldan bu kadar korkunç bir kazanç var ortada. Niye üretsin ki? Hani o kafada olsam.
Türkiye'nin en büyük problemi nedir diye sorsam size.
Suriyeliler, bir kere bu göçmenler, buna bir çare bulunması lazım. Çünkü bunlar ileride bize kafa tutacaklar ki başladılar kafa tutmaya. Türkiye'nin en büyük 3 problemi eğitim, liyakat, ekonomi, göçmenler. Hani daha birçok problem vardı hani şu an <laughs> hazırlıksız yakalandığım için. <laughs> Yani eğitim, ekonomi ve göçmenler şu an. Hani bunu görüyorum.
Erdoğan yönetiminden ekonomiyi düzeltmesini bekliyor musunuz? Enflasyon tek hanelere düşüreceğiz demişti kendisi.
Bir kere enflasyon tek haneye düşmez. Tek, tek haneye düşmez. Hani krediler bu haldeyken, hani şimdi bu faiz enstrümanı niye var? Hani şimdi ülkeye yabancı yatırımcı çekmek istiyoruz değil mi? Türkiye bilmem kaç senedir sıcak paraya çok alıştı. Önemli olan yurt dışından gelen sıcak parayı ülkenin içerisinde soğutmak. Soğutamıyorsun sen. Çünkü neden? Yabancı yatırımcı buraya vurguna geliyor. O yabancı yatırımcı burada fabrika açmaya mı geliyor? Ar-Ge'ye mi geliyor? İşte teknolojik şirketler mi açıyor? Hayır, açmıyor. Hani mesele şu. Şimdi yabancı yüksek kurdan girmek ister değil mi? Genellikle faiz enstrümanı bu yüzden kullanılır. Kur birden yükseltilir, yabancı yüksekten girer, parasını işte şeye yatırır, Türk lirasına yatırır. Ama şu şekilde olur bu. Olması gereken şu. Yüksekten giren yabancı yatırımcıdan aldığın dolarları sen neye kullanıyorsun? Neye kullanıyorsun? Bunu içeride soğutabilip üretime şey yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Ya artık bıraksınlar iktidarı. Hani ben erken seçim bile bekliyorum. Sürdürülebilir değil ama diğer taraftan muhalefet de baştan son derece yanlış kurgulanmış bir ittifak kurdular. Yani gidişat gidişat değil.